Herkese merhabalar. Sizlere Bozcaada'yı gezdirmek istedim. Bozcaada harika yerler var. Onları birlikte gezelim. Arkadaşlar, gördüğünüz şekilde burası bir sokak. Böyle küçük, tatlı, taşlı sokaklar var. Şirin evler var. Bu şekilde evlerin yanlarında ağaçlar var. Gördüğünüz gibi çiçekler, böcekler var. Böyle her evin hemen hemen duvarında yazılar var. Bozcaada'mızdan. Bunlar bir kafe arkadaşlar. Poğaçacı, börekçi var. Burada şarap akıyor. Bildiğiniz şarap, çeşme şarabı. Sonra burada tabii ki dükkanlar. Şarapla meşhurmuş adamız Bozcaada. Burada da resimler var arkadaşlar. Tablolar var. Evlerin hep aralarına bu şekilde tablolar, resimler yapılmış. Bu da zaten Bozcaada'nın en ünlü resim çekilme yeri. Böyle kafeler var. Farklı, tatlı, anımsatılmış kafeler. Burada büyük bir e, alan var arkadaşlar. Burada buğday falan öğütüyorlarmış. Denize karşı sıfır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.